Başakşehir Belediyesi tarafından düzenlenen inovasyon yarışmasının finali gerçekleşti. yedi yüz elli projenin katıldığı yarışmada dereceye girenler ödüllerine kavuştu.
Teknoloji ve yenilikçi fikirleri bir araya getiren Başakşehir Belediyesi tarafından inovasyon yarışmasının dokuzuncusu düzenlendi.
Heyecanlandım. İki tane bayrak şu anda.
yedi yüz elli proje yarıştı. dört kategoride dereceye girenler ödüllendirildi. Başakşehir Belediyesi'nin bu yıl dokuzuncusunu düzenlediği inovasyon yarışması heyecana sahne oldu.
Tabii sadece ödül vermek ya da sadece bu programa katılmak değil ya da bu programı düzenlemek değil bizim maksadımız. Ödül alacak arkadaşlarımız ya da ödül almasa da e, katılımcı olan tüm e, arkadaşlarımızı biz e, ilçemizde, Başakşehir'imizde projelerinin gelişimi için ya da daha sonrasında kabul görürse yatırımcı desteği için mekan kullanım konusunda, şehirde bunları uygulamaları konusunda destek olacağız. Aslında bugünkü konunun ana fikri de o.
Özellikle daha yaşanabilir bir dünya için geliştirilen projeler dikkat çekti.
Kanseri erken evrede teşhis etmeyi hedefliyoruz. Tedavisini daha kolay yapabilmek için bu çok önemli. Ve bunu yapmak için yapay zekayı kullanıyoruz. Projemizi şu an kolon kanserleri için yaptık ama diğer kanserleri de entegre edilebilir bir şekilde yapmayı planlıyoruz.
Biz şu anda Ar G E kısmını gerçekleştiriyoruz. Ee, ürünümüzün de Haziran gibi çıkmasını istiyoruz aslında. Ee, amacımız bu yönde. Ee, o yüzden de bize çok büyük katkısı olacak.
Başakşehir Living Lab ekibine de teşekkür ederim böyle güzel bir yarışma ve beni ödüle layık gördükleri için. Ee, projeyi tabii ki de her çalışmada, her fikir aşamasında, her prototip aşamasında büyük bir heyecan duydum.
Ortaokul, lise, üniversite, öğretmen ve öğretim görevlisi kategorilerinde dereceye girenlere toplamda dört yüz bin lira ödül dağıtıldı.